Merhaba arkadaşlar, Yalçın Hoca ben. Orijinal yayınları AYT Matematik kitabını çözmek için karşınızdayım. Buyurun başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden kaç tanesi polinomdur? Değerli arkadaşlar, bir ifadeye polinom diyebilmemiz için bu ifadenin iki özelliği birlikte bulundurması gerekirdi. Neydi bu özellikler? 1. Katsayıların reel sayı. 2. Üstlerin doğal sayı olması gerekmekteydi. Şimdi bu çerçevede öncüllerimize bakalım. Birinci öncül katsayılarımız 4, eksi 7, artı 6 reel sayı olma şartını yerine getirmişler. 3, 2, 0 dediğimizde arkadaşlar bunlar da doğal sayı olma şartını yerine getirmekteler. Öyleyse bu ifade bir polinom fonksiyondur. İkinci öncüle baktığımız zaman ikinci öncülde katsayılarımız 3, eksi 6, artı 1 ve artı 2 reel sayı olma şartını yerine getirmekteler. Üstlerimize baktığımız zaman 2, 1, 1 bölü 2 ve 0. Burada gözümüze çarpan bir şey var. Karekök x ifadesinin üssü 1 bölü 2'dir biliyorsunuz. Bir doğal sayı değildir. Dolayısıyla bu ifade bir polinom fonksiyon olamaz. Üçüncü öncülümüze baktığımız zaman katsayılar reel mi? Hemen dakika bir gol bir. İlk öncülümüzde karekök eksi 5 ifadesinin bir reel sayı olmadığını, bir karmaşık sayı olduğunu, dolayısıyla da burada belirttiğimiz iki şartın sağlanmaması nedeniyle Rx fonksiyonunun polinom fonksiyon olmadığını söylemeliyiz. Gelelim dördüncü öncüle arkadaşlar. Burada bu ifadelerin sabit terim olarak verildiğini ama y'nin alacağı bazı değerler için bunun polinom olmadığını görmekteyiz. Söz gelimi y 0 olduğunda 0 üzeri eksi 1, 1 bölü 0 olup tanımsız olacaktır. Yani bir reel sayı olamayacaktır. Benzer bir şekilde y'nin negatif reel değerler alması durumu da karekök y'yi reel sayı yapmayacaktır. Dolayısıyla bu ifade bir polinom değildir değerli arkadaşlar. Son olarak 5. öncüle baktığımız zaman katsayısının reel sayı olmadığını, karmaşık sayı olduğunu, bu nedenle de bu ifadenin de bir polinom fonksiyon olmadığını söylemeliyiz. Her ne kadar kitapta doğru cevap olarak 2 gösterilmiş olsa da doğru cevap 1 olmalıdır değerli arkadaşlar. İkinci soruda verilen polinom için aşağıdaki öncüllerden hangisinin doğru olduğu sorulmuş. Birinci öncüle baktığımızda polinomun derecesi 7'dir deniliyor. X değişkenine göre bir polinomda x'lerden üssü en büyük olanının üssü polinomun derecesi olmalıydı. Derecenin 7 olduğu öncülü doğrudur arkadaşlar. Baş katsayı dereceyi veren terimin önündeki sayı demekti. Asla baştaki sayı demek değildi. Bu bilgi yanlıştır değerli arkadaşlar. Baş katsayısı eksi 4 olmalı. Oysa burada 3 denilmiş.
Üçüncü öncüle baktığımızda polinomun sabit terimi 1'dir denmekte. Değerli arkadaşlar, polinomda sabit terim x'siz terim demekti. Bu bilgi doğrudur öyleyse. Öyleyse doğru cevabımız 1 ve 3 olmalıdır. İfadesi bir polinom belirttiğine göre n kaç farklı değer alır denmiş. Değerli arkadaşlar, bir ifadenin polinom belirtme şartı 2 idi. Katsayıların reel olması, üstlerinde doğal olması gerekmekteydi. Burada katsayıların reel olduğunu görmekteyiz ama üstlerin doğal sayı olup olmadığı ile ilgili henüz bir şey söyleyemiyoruz. Öyleyse bunu söylemek için n-2'nin sıfırdan büyük eşit olduğunu ve 6 eksi n'in de sıfırdan büyük eşit olduğunu söylemeliyiz. Buradan n büyük eşit 2, buradan da n küçük eşit 6 buluruz. Bu iki eşitsizliğin kesiştiği aralığı birleştirdiğimizde n küçük eşit 6, n büyük eşit 2 elde ederiz ki buradan da terim sayısından 6 eksi 2 bölü 1 artı 1'den 5 tane farklı doğal sayı değer aldığını söyleyebiliriz. Polinomun derecesi 2, baş katsayısı 5 olduğuna göre k artı n kaçtır denmiş. Arkadaşlar, biz bu ifadenin bir polinom olduğunu biliyorsak öyleyse değişkenlerin üstlerinin doğal sayı olduğunu söyleyebiliriz. 16 bölü n küp n hangi değerleri aldığında doğal sayı olur diye düşündüğümüzde n'in 1 ya da 2 olabileceğini görürüz. Peki n 1 midir 2 midir? N yerine 1 yazdığımız takdirde polinomun derecesinin 16 olduğu görülür. Oysa 2 olduğu söylenmekteydi. Öyleyse n'i 1 alamayız. Başka da bir n olmadığına göre n'i 2 almak zorundayız. Peki bu durumda n 2 olursa polinomun katsayıları nasıl gelişir? Arkadaşlar k x kare oluyor burası. N yerine 2 yazdığımız zaman 5x kare şeklinde devam eden bir polinom akışı var. Burada bizim için önemli olan x karenin katsayısı. Onun 5 olduğu söylenmişti. Öyleyse arkadaşlar şuradan k'nın 0 olması gerektiğini de görebiliriz. K 0, n'in de 2 olduğunu söylediğimize göre bu toplam değer arkadaşlar 2 olmaktadır. Polinom 0 polinom olduğuna göre ABC çarpımı kaça eşittir denmiş. Arkadaşlar bir polinomun 0 polinom olması için tüm katsayıların 0 olması gerekmekteydi. Öyleyse şuraların 0 olmasını sağlatmalıyız. Buradan a'nın 3 olduğu hemen görülmekte. A 3 ise a yerine yazdığımızda 6 eksi 4'ten 2 eksi kaç 0 ederden b'nin 2 olduğunu, c'nin zaten 0 olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar burada çarpma işleminin sonucu içerisinde c'nin 0 olmasından dolayı 0 olacaktır.
Polinomu sabit polinom olduğuna göre PAB ifadesinin değeri kaçtır denmiş. Arkadaşlar sabit polinom x'siz polinom demekti. Öyleyse bu polinomda x'ler olmamalıdır. X'lerin olmamasını katsayılarının 0 olması mümkün kılar. Öyleyse buraları 0 yapmalıyız. Peki bu katsayıyı 0 yapan a'nın eksi 2, bu katsayıyı 0 yapan 6 eksi 6'dan b'nin de 2 olduğunu görürüz. Bu değerleri yerine yazdığımız zaman şuranın ve şuranın yok olduğunu, geriye px eşittir a'yı eksi 2, b'yi de 2 bulmuştuk. Topladığımız zaman 0 olarak elde edildiğini görürüz. Bize PAB ifadesi nedir denmiş. Burada da A yerine eksi 2, B yerine de 2 yazdığımızda bizden P eksi 4 sorulduğunu ama elde ettiğimiz polinom 0 polinom olduğu için x yerine ne yazarsak yazalım yine 0 bulacağımızdan, yani yine bir sabit polinom olduğundan sonucun 0 olduğunu söyleriz. Polinomunun katsayılar toplamı kaçtır denmekte. Arkadaşlar katsayıları toplamı için değişken yerine 1 yazabilirdik. P1'i bulduğumuzda katsayıları toplamını bulmuş olurduk. Ama zaten burada katsayılarımız 5, eksi 1, 4 ve eksi 1, yani 9 eksi 2'den 7. Px'in katsayılar toplamı 2 olduğuna göre sabit terimi kaçtır denmiş. Arkadaşlar katsayılar toplamı için x yerine 1 yazılması gerekmekteydi. Bunun 2 olduğu belirtilmiş. Sabit terim için de değişken yerine 0 yazmalıydık. Bu da soruluyor. Öyleyse bu iki bilgiyi kullanabilmek için x yerine ne yazması gerektiğini düşünürsek 0 ile her iki bilginin de kullanılabilir olduğunu görürüz. X yerine 0 yazdığımız takdirde P0, P1 şunlar gitti değerli arkadaşlar. 3 elde ederiz. P1'in 2 olduğunu bulmuştuk burada. Bunu yerine koyduğumuz zaman P0'ımızın buradan 1 olarak bulunduğunu görürüz. Öyleyse sabit terim 1'dir. Polinomu verilmiş. Px'in sabit terimi 2 olduğuna göre deniyor. Bu x yerine 0 yazıldığında 2 olması demekti. Diğer bilgiye baktığımızda Qx'in katsayılar toplamı kaçtır diye sorulmakta. Bu da bizden Q1'in kaç olduğunu soruyor demekti. Arkadaşlar bu bilgileri kullanmak için x yerine ne yazmamız gerektiğini düşünecek olursak x yerine eksi 1 yazdığımız zaman bu iki bilginin de kullanılabilir olduğunu görürüz. Hemen başlıyorum. X yerine eksi 1 yazarsam burası artı 1 oluyor. X yerine eksi 1 yazdığımda P0 oluyor ki 2 idi bu. X yerine eksi 1 yazdığımda Q1 oluyor ki zaten benden burası soruluyor. Bölü x yerine eksi 1 yazdığımda eksi 2 artı 1'den eksi 1 buluyorum. Devam ettiğim takdirde x yerine eksi 2 yazdığımda, düzeltiyorum, eksi 1 yazdığımda eksi 4 buluyorum. Öyleyse buradan Çapraz çarpımımızı 4 olarak bulur. Artı 2 ile diğer tarafa atarsak Q1'i 2 olarak buluruz. P ve Q polinomları verilmiş. Bunların eşit olduğu söyleniyor arkadaşlar. İki polinomun eşit olması için bu polinomlardaki aynı dereceli terimlerin katsayılarının da aynı olması gerekmekteydi. Öyleyse 3. derece terimlerin katsayıları aynı olmalı diye düşündüğümüzde C'nin 4 olması gerektiğini görürüz. Bu mantıkla devam ettiğimiz zaman x kare terimin Px polinomundaki x kare terime eşit olması gerektiğini söylemeliyiz. Ama Px polinomunda x kare terim yok arkadaşlar. Yani öyleyse x'in katsayısına baktığımızda buradaki x'in katsayısına eşit olması gerektiğini, yani e'nin eksi 2 olduğunu görmekteyiz. Aynı yaklaşımla son olarak buradaki sabit teriminde buradaki sabit terime eşit olduğunu söylemeliyiz. Yani b'miz de buradan 3 olur. Bütün bu değerleri sırayla yerlerine yerleştirdiğimizde C'yi 4 bulmuştuk, E'yi eksi 2 bulmuştuk ve D'yi de 2 bulmuştuk arkadaşlar. Çarpmayı önce yapmayı unutmayalım. Eksi 8, eksi 2 daha eksi 10, eksi 10 artı 3'ten eksi 7 buluruz arkadaşlar. Polinomları verilmiş. Bizden bu çıkarma işleminin ne olduğu sorulmakta. Hemen uygulayalım arkadaşlar. Px polinomunu 2 ile çarpacakmışız. Öyleyse 4x kare artı 6 buluruz. Qx polinomunu çıkartacağımıza göre eksi ile etkileştirerek yazarsak eksi x kare artı 2x eksi 1 buluruz. Benzer terimler arasında işlemler yaparsak 3x kare artı 2x 6 eksi 1'den de 5 buluruz. Bu doğru cevap olarak nerede var arkadaşlar? C. Kalem almak için gittiği kırtasiyedeki kalemlerin fiyatının x değişkenine bağlı olduğunu görünce fiyatı 3x eksi 2 lira olan kalemden x artı 1 tane almak istediğini söylüyor. Arkadaşlar bir kalemin 2 lira olduğunu ve 5 tane bunlardan aldığını düşünecek olursak 10 lira ödemez miyiz? Yani ne yapmaktayız? Çarpmaktayız. Öyleyse burada da çarpmalıyız. Hemen çarpalım öyleyse. 3x eksi 2 çarpı x artı 1 işlemini dağıtarak yapmaktaydık biliyorsunuz. 3x'e dağılma işlemlerini başlatırsam 3x kare artı 3x eksi 2 ile dağıttığım takdirde eksi 2x eksi 2 düzenlersem değerli arkadaşlar 3x kare artı x eksi 2 bulurum. Peki bütün bu işlemler neticesinde Eylül bakkala ne kadar vermiş kırtasiyeye?
İşte bu kadar vermiş. Öyleyse ne kadar kalır diyor. Yani verdiği paradan harcadığını çıkarmalıyız. Öyleyse 4x kare eksi x artı 5'ten 3x kare eksi x artı 2 diye harcadığımız kısmı çıkartırsak, bunu da düzenlemek adına benzer terimleri kendi arasında çıkarttığımızda, düzenlediğimizde 4x kare eksi 3x kareden x kare eksi x eksi x'ten eksi 2x 5 artı 2'den de 7 buluruz. Öyleyse doğru cevabımız D olur arkadaşlar. Özlem öğretmen yaptığı polinom makinesini sınıfa getirerek öğrencilerine bu makineyi saat yönünde her çevirdiğimizde içine okla gösterilen bölümden attığımız polinomun x ile saat yönünün tersine çevirdiğimizde eksi 2 ile çarpıldığını söylüyor. Yönergeyi bu şekilde vermiş arkadaşlar. Peki bu yönergeyi hangi polinoma uygulayacağımızı da belirtmiş. Biz buraya ne atmışız değerli arkadaşlar? Eksi x artı 2 atmışız. Ne yapacakmışız? Okumaya devam edelim. Saat yönünde bir tur çevirecekmişiz. Öyleyse hemen bu yönergeyi uygulayalım. Verilen polinoma. Eksi x artı 2'yi ne yapacaktık arkadaşlar? Saat yönünde yaptığımız işlemde her çevirmede x ile çarpacaktık. Bir defa dediği için x ile çarpıyoruz. Okumaya devam edelim. Saatin tersi yönünde iki tur çevirdiğimizde diyor. Arkadaşlar iki tur çevirdiğimizde demek bu yönergeyi iki kez uygulayacağız demektir. Saatin tersine çevirdiğimizde eksi 2 ile çarpacağımızı yönergede söylemişti. İki kez yapacağız öyleyse bu işlemi. Eksi 2 çarpı eksi 2 yazmalıyız. Bu işlemi düzenlediğimiz zaman buranın 4x olduğunu görürüz. Öyleyse 4x ile dağılma özelliği yaptığımız zaman eksi 4x kare artı 8x olarak cevabımızı elde ederiz. P eksi 1 değerinin kaç olduğu sorulmakta. Arkadaşlar x yerine eksi 1 yazdığımız zaman soruyu cevaplarız. Eksi 1'in karesi artı 1, 4 kere 1 4, eksi 1 kere eksi 2'den artı 2, artı 1'den cevabımızı 7 olarak.